Merhaba dostlarım. Türkiye'nin şu son günlerdeki en önemli konusu aşı, aşılama, aşıların güvenilirliği, küresel güçlerin ve ilaç şirketlerinin aşı üzerinden Türkiye'yi ve dünyayı dizayn etme çabaları üzerindeki tartışmalar. En fazla gündemi işgal eden konular bunlar. Tabii bazı insanlar için değil bu. Şöyle ki her şey bilimdir. Bilim ne derse dogma gibi iman ederiz. Bilim adamlarının sözlerine itibar ederiz. Hükümetimiz de zaten bunu uygun görüyorsa biz aşımızı oluruz. Ölsek de kalsak da biz buna uyarız. Buna bir problem yok. Ama bazı insanlar da sorguluyorlar. Ya kardeşim diyorlar. Üretici firmanın kendisinin garanti vermediği, kefil olmadığı, devletin kefil olmadığı, arkasında durmadığı bir aşıyı ben fazlarını tamamlamamış, normal prosedürü yerine getirmemiş bir aşıyı deneysel sıvı olarak kabul ediyor ve bunu olmayı reddediyorum. Ama insanların hayatlarının kısıtlanması, işte seyahat özgürlüklerinin alınması, yaşam alanlarının daraltılması tabii insanları isyan noktasına getiriyor. Bazıları da bunu benim hayatımı tehlikeye atıyorsun diye savunuyor. Halbuki aşının şu son günlerde bilhassa görüldü ki aşının ne koruma özelliği ne bulaşmayı engelleyici özelliği var. Tamam da korumuyorsa, bulaşmayı engellemiyorsa niye ısrarla insanlara bu sıvıyı enjekte etmeye çalışıyorsunuz? Bu da ayrı bir konu. İşte insanların tereddütleri var. Fakat Canan Karatay'ın sevdiğim bir sözü var. Şu anda son günlerde, son 1,5 yıldır ekranlara çıkartılmayan, ekranlara çıkması herhangi bir belki emir yok ama öyle bir gözdağı veriliyor ki televizyonlara aşıyla ilgili, bu sıvılarla ilgili olumsuz bir söz edecek herhangi bir kimsenin ekranlara çıkmasının imkanı yok. Çünkü onlar da devletin kurumlarının verdiği reklamlarla ve çeşitli direkt endirekt engellemelerle ayakta kaldıkları için buna uymak zorunda kalıyorlar. Bir kısmı da gönüllü, istekli, arzulu olarak bunu destekliyorlar. Her neyse, demiş olduğu bir cümle var. Diyor ki, binlerce yıldır Her türlü salgınla, hastalıkla, ilaçsız ve aşısız doğal yöntemlerle baş eden insanoğlu 100 yıldır aşı manyağı, ilaç manyağı yapıldı. Çok doğru bir söz. Peki biz nasıl olduk bu aşı ve ilaç manyağı? Biraz bundan bahsedelim. Şimdi bizde aşı çalışmaları yok muydu? Kuduz aşısı, işte ne bileyim çeşitli yaralarla ilgili çalışmalar, asırlar boyu insanoğlunun bu salgınlar her zaman başına bela olmuş. Bununla ilgili çalışmalar olmuş. Osmanlı'da da var. 1811 yılından itibaren Osmanlı'da bu çalışmalar hep devam ede gelmiş. 1811'de V.C. Violi çiçek aşısı hazırlama laboratuvarı kurmuş. 1893'te Maurice Nicole ve Hasan Zühtü Nazif Bey bakteriyoloji şahane merkezi kurmuş. Zeores Paşa, Dersaadet, Daul Kelp ve bakteriyoloji ameliyathanesi kurmuş. İkinci Abdülhamit Han döneminde. Yine 1892'de Telkihane adlı aşev açılmış ve buna bağlı Hüseyin Remzi Bey tarafından kurulmuş. Telkihane için Mekke, Basra, Bağdat, Şam, Sana, Musul, Erzincan, Sivas ve Manastır'da şubeler açılmış. Aşı evleri yani. Yine ihtiyaç olan yerlerde tahaffuzhane Osmanlı ismiyle karantina evleri açılmış. Şimdi bütün bu çalışmaların üzerine ve geleneksel tıpın, dünyanın her tarafında olan geleneksel tıpın daha sonra Rockefeller eliyle modern tıbba evrilmesi ve bununla ilgili kurumların kurulması gündeme gelmiş. İşte Genç Cumhuriyet kurulurken de Rockefeller Vakfı, Standard Oil şirketinin sahibi Rockefeller ailesi bir vakıf kuruyor ve bu daha çok Standard Oil'in pazar ve şeylerinde faaliyet gösteriyor. Üretim merkezlerinde. Şimdi düşünün, buralarda insan sağlığıyla ilgili, toplum sağlığıyla ilgili çalışmalar yaparken aslında o ülkelerin sağlık politikalarının da istediği yörüngede yürümesini temin ediyor. Yani dünyadaki hemen hemen bütün sağlık kurumlarının işte DSÖ kurulmadan önce bütün hepsinin tekelleşmesini sağlayan Rockefeller Vakfı. David Carnegie Vakfı da Türkiye'de David Carnegie Vakfı ve Ford Vakfı daha sonraları biraz etkili olmuş ama ilk başlangıçta 1913 yılında kurulmasına rağmen Rockefeller Vakfı'nın Türkiye üzerinde çok fazla etkisi var.
Tabii bunun da çok etkisi var derken Standard Oil'in Türkiye'deki yapmış olduğu bütün yardımların toplamı 1925-40 yıllar arası yatırımlarının toplamı 3 milyon dolar o günün parasıyla, yaptığı yardımların maliyeti de 300 bin dolar civarındadır. Yani kar zarar döngüsü açısından baktığınızda Türkiye'deki yeni misyonerlik tarzı, yani 1820 yılında Amerikalı misyonerlerin ilk İzmir'de ayak bastıklarından sonra dini ağırlıklı misyoner çalışmaları 1920'li yıllardan sonra yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte seküler misyonerliğe dönmüştür. Yani din ağırlıklı merkezden sağlıklı ve eğitim merkezli bir seküler. Fakat burada daha önceki misyonerlerin çalışmaları gibi din öğretisi, Protestanlık öğretisi merkezli bir çalışma değil. Zaten 1914 yılı, 15 yılı ve daha sonraki 1923-24 yılındaki mübadelelerle Türkiye'deki Rum kesimin bir kısmının gitmesi, Ermenilerin gitmesi. Neticesi Türkiye'de zaten Protestan misyonerliğin muhatabı olacak kesim azalmıştır. Türklerin de, yani Müslüman Türklerin de Protestanlık gayretleri içerisine çok olumlu cevap verdikleri görülmedi. Bunun için de Amerikalı misyonerler taktik değiştirdiler. Yani oradan bu sefer işte Robert College gibi daha seküler eğitim, dini bazlı eğitim yerine işte Ford Vakfı gibi, Rockefeller Vakfı gibi vakıflarla daha seküler mantıklı, yani ticaret kaygısı olan al gülüm ver gülüm karşılıklı bir yerde size iyilik yapıyormuş gibi görünürken sizden sizi kontrol edebilme ve sizin sömürebilmenin farklı bir yöntemini geliştirdiler. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kadronun da buna ihtiyacı vardı. Çünkü bir savaştan çıkmış, yeterli tesisleri yok vesaire. İşte iki tarafında birbirleriyle ve yönünü batıya çevirmiş. Yani onlar da dini temalı herhangi bir çalışmayı şey yapamıyor. Yani kabul edemiyor. İşte o günlerde mesela Türkiye'yi ziyaret eden 1922'li yıllarda Mahmut Esat Bozkurt'la görüşen Amerikan Rockefeller Vakfı'nın yetkilisi teminat veriyor. Diyor ki biz dini herhangi bir derdimiz yok. Bizim öyle bir anlayışımız da yok. Biz öyle bir çalışma da yapmıyoruz. Biz sadece sağlık açısından çalışıyoruz.
Tabii Mahmut Esat Bozkurt'u tanıyanlarınız bilir. Yani Hristiyanlığı neredeyse ülkeye getirmek için konuşma yapan, mecliste takrir veren yeni Cumhuriyet'in en önemli Adalet Bakanlarından birisi daha sonra. Bir dönem işte Refik Saydam'ın yerine bu görüşmeleri o yapıyor. Daha sonra Refik Saydam'ın devam etmesi sağlanıyor. Zaten Refik Saydam işte hem Osmanlı döneminde yapmış olduğu tıp sahasındaki çalışmalar, daha sonra Bandırma Vapuru'nda Mustafa Kemal'le beraber giden heyetten birisi, oradaki sağlık temsilcisi olarak. Daha sonra Sivas Kongresi'nde, Erzurum Kongresi'nde bulunmuş. Cumhuriyet'in ilk kuruluşundan itibaren de sağlık işlerinin içerisinde olmuş. Aslında 1942 yılında ölümüne kadar Türkiye'nin sağlık politikalarını yürüten kişidir. Başbakan olarak en son 1942'de öldüğü güne kadar Türkiye'nin sağlık politikasını yönlendiren, yerleştiren kişidir. Bu kişi işte Amerikalılarla 1923 yılında Amerikalılar Türkiye'ye iki baptan girdi önce. Yani 1947 yılında Marshall Planı doğrultusunda Türkiye'de Fulbright falan filan yerleşti. 3 gün sonra ay başından itibaren de Milli Eğitim Şurası kurulacak. Onun için de inşallah bir video çekeriz. Yani bu Fulbright bu kısmının artık Türkiye'nin sırtından atılmasının da bir gündeme gelmesi gerekiyor. Fakat Amerikalılar daha Cumhuriyet'in yeni kurulduğu 1922-23'ten itibaren yeni Cumhuriyet'in kadrolarıyla görüşmeye başladılar. Şimdi genç Cumhuriyeti kuran kadrolar, yani bir taraftan İngilizlerle, Fransızlarla, yani Avrupa'nın bir kısmıyla savaşıyorsunuz. Almanlarla siz Birinci Cihan Harbi'nde ortaklık yapmışsınız. Zaten Almanya yenilmiş ve Almanya ile sizin bir iş birliği yapma şansınız yok. Türkiye Cumhuriyeti kuran kadro Amerika'yı öncelikli ticarette ayrıcalıklı ülke olarak ilan etmiş. Eli mahkum bir yerde. Çünkü Avrupa'da başka ne teknoloji ve bilgi know-how alabileceğiniz bir ülke yok. Her biriyle savaşmışsınız. Onun için de Amerika'yla. Aslında Amerika İngiltere demek. Zaten 3 sene 5 sene sonra İngilizlerle de dost oluyoruz. O ayrı bir konu. Yunan'la da dost olduk. Garabetler çoktur yani, anlatmaya kaldık. İşte Refik Saydam'ın 1925 yılında Amerikan Rockefeller Vakfı ile görüşmeler artık resmi bazda başlıyor. İnönü ile de görüşüyor. Gunn ilk gelen ve Pierce adlı bu vakıf yetkilileri. Daha sonra 1926 yılında Refik Saydam Hıfzı Sıha değil o zamanki ismi, yani Umumi Sıhhat Dairesi'nin başkanıyla birlikte 2-3 ay Avrupa'yı geziyorlar. Rockefeller Vakfı'nın davetlisi olarak. Sonra burada Türkiye'de Hıfzı Sıha Enstitüsü'nün kurulması gündeme geliyor. Amerika'nın desteğiyle, Numune Hastanesi ile beraber Rockefeller Vakfı Hıfzı Sıha Enstitüsü'nü kuruyor. Hıfzı Sıha Enstitüsü'nü kurduktan sonra o arada Etimesgut Dispanseri de kuruluyor. Ve buralarda toplamda 1933 yılındaki açılışta Refik Saydam'ın bahsettiği ve minnettar olarak Amerika'ya orada yad ettiği rakam 280 bin dolar. Tabi bugünün rakamına vurursanız büyük meblağ. O günün rakamlarıyla. Fakat inanın yani Sarayburnu'ndaki 1926 yılındaki ilk yapılan heykelle birlikte eğer Türkiye'nin genelinde yapılan heykellerin maliyetini tutarsanız bu devede kulak kalır. Böyle de bir garip ülkeyiz biz yani. Yani yok ayranı içme ama heykel yapmaya gider bilmem neyle. Yani böyle bir ülke olmuşuz. Her zaman garabetle. Amerikan Rockefeller Vakfı binanın kabartma olarak önüne koyduğu o neydi? Asklepios'un sağlık tanrısı, Yunan mitolojisindeki sağlık tanrısı Asklepios. Ben bunları diyemiyorum, kusura bakmayın. Asklepios'un kızı bizim Türkçemize hijyen olarak telaffuz edebileceğimiz Higenia'nın rölyefini yapıştırmış. 1929-30'lu yıllarda ya bir düşünün çıplak kadın figürünü. Osmanlı bakiyesi bir ülkenin, yani adamlar mühürlerini o zaman koymuşlar. Ve o günkü idare bundan memnun. Diyor ki Refik Saydam açılışta, bizim ne tecrübe edecek zamanımız, ne imkanımız, ne paramız var. Onun için de biz bu işleri tecrübe etmiş devletlerin tecrübelerinden, yardımlarından, desteklerinden istifade edeceğiz. Yani o gün Avrupa olmadığı için Amerika'nın her türlü desteğine, yönlendirmesine, etkisine razıyız diyor. 1929 yılında yine aynı şekilde 3 ay boyunca Amerika seyahati yapıyor bir heyetle birlikte, kendi yanındaki bazı kişilerle birlikte. Bu 1980 yılına kadar Rockefeller Vakfı 157 sağlık bursu veriyor. Bu bursu alanların bir kısmını biyografilerinde kendileri zikretmişse veya görev yerlerindeki bazı faşlarla biliyoruz. Ama kimlere verildiği hala gizli. Buradan gidiyor işte. Bunlar önemli görevlere getiriliyor. Ve neticede öyle bir sistem kuruluyor ki DSÖ'nün de daha sonra kuruluşu, çatı sağlık kuruluşu olmasıyla dünyanın bir bütün ülkelerdeki sağlık, eczacılık, tıp alanındaki bütün çalışmalar Rockefeller Vakfı'nın o işte 1900'lü yılların başından itibaren tesis etmiş olduğu doğrultuda faaliyet gösteriyor. Geleneksel tıbbın vesairenin veyahut da diğer herhangi bir yöntemin, ilacın, bunların kontrolünün dışında, FDA'nın, DSÖ'nün kontrolü dışında onaylanması, olması, tedavi yönteminin protokolünün gelişmesi mümkün değil. Zakkumcu Ziya Hoca'yı hatırlayın. Bir kanser tedavisini zakkumla yapacağını adamı perişan ettiler. Şu anda Türk Tabipler Birliği'nin Türkiye'de protokolü uygulamayan bir doktoru ne hale getirdiğini, getirebileceğini düşünün. Daha dün aşıyla ilgili olumsuz sözler sarf eden ve protokol olarak da Fransız bir profesörün yöntemini kullanan yine Fransız bir doktor yaka paça evinden karakola çekildi. Dünyanın her tarafında böyle. Yani siz bugün 1800'lü yılların, 1900'lü yılların geleneksel tıbbından bir şey istifade etmeye kalkar ve bunu hastanede bir doktor olarak bunu uygulamaya kalkarsanız meslekten men edilirsiniz. Onun için de bu ilaç sanayinin, DSÖ'yü besleyen ve onu finanse eden ilaç sanayinin ve bu kurumların hepsi Türk dünyadaki ilaç şirketlerinin kontrolündedir. İlaç şirketleri de insanlığı kurtarmak üzere değil, insanlığı hepinizin de bildiği gibi süründürmek üzeredir. Yani ilaç kullan, sürün. Türkiye'de de bu farklı değildir. Yani bir şeye yaklaşırken bu mantaliteden bakmak, buradan bu zaviyeden bakmak. Ben bütün doktorları, bütün eczacıları, tıp camiasını asla karalayamam. Yani bir cerrah, ben şimdi ben bypass ameliyatı olmuş birisi olarak bir cerrahın hakkını nasıl teslim etmem?
Ama eğer o cerrahlardan bir kısmı para için gereksiz ameliyat yapıyorsa, o doktorların bir kısmı sadece bildiği halde, ya gidiyorsunuz bir doktora, herkesin örneği çoktur. Yani dizi ağrıyan bir insana hemen iğne yapalım 1500 lira. Ya, ortopedi. Ya kardeşim bir dur, bir kadının bir tedavi edilebilir yönü var mı? Bu ne tür durumda? Buna bakmıyor. Çünkü orada alacağı komisyon çok yüksek. Aynı şekilde bugün Türkiye'de size bilim kurulu diye lanse edilen kurumun hepsi ilaç şirketlerinin Türkiye'deki ilişkili insanlar. Ya kardeşim tamam da ben pazarlamacıların tasallutuna niye maruz kalıyorum? Türkiye maalesef 1920'li yıllardan itibaren modern tıbbın bir parçası olmayı tercih etmiştir ve ilaç sanayinin tekeline girmiştir. Bütün sağlık sektörüyle birlikte dünyadaki büyük ilaç firmalarının dediği olur. Onların doğrultusunda karar çıkar. Bunu kulağınızın bir tarafına yazın. Refik Saydam da, o bazılarının çok yücelttiği Refik Saydam da maalesef Türkiye'de seküler misyonerliğin, Amerikan misyonerliğinin Türkiye'deki yerleşmesine vesile olan en önemli isimlerden biridir. Bakın Amerikalılar 1947'den önce 1923 yılında John Dewey geldi buraya. Daha Cumhuriyet ilan edilmemiş o yaz 3 ay Türkiye'yi gezdi. İstanbul, İzmir, Ankara'yı ve raporlar hazırladı. 1932 yılına kadar 11 tane rapor hazırlandı Türkiye'de eğitim sistemi için. Aynı şekilde sağlık için. Türkiye'de eğitimi ve sağlığı Amerikalılar şekillendi. Amerikalılar. Rockefeller Vakfı içinde bir söz vardır Amerika'da. Rockefeller Vakfı için iyi olan Amerika için de iyidir. Amerika için iyi olan Türkiye için iyi midir acaba? İnsanlık için iyi midir? Bunu düşünmenizi istiyorum.